Şimdi şöyle bir şey var. Sizlerle birlikte bir anımı paylaşmak istiyorum. Hani dönem sonuna geldik, işte öğretmenlik anıları falan vesaire derken. Yıllar önce ben bir kalabalığın içerisinde yürürken bir fenalık geçirdim. Bayıldım. Yani kendimden geçtim. Sonra bir uyandım. Onlarca insan beni almışlar, taşımışlar, uyandırmışlar. Ta nereden nereye taşımışlar, ilk yardım müdahalesi yapmışlar. O zaman çok şaşırdım. Beni hiç tanımayan, hiç bilmeyen insanlar, adını bile bilmediğim insanlar hayatımı kurtarmıştı. Sonra yıllar sonra bir öğrencimle böyle konuşuyorduk. Onun bazı okulla sorunları vardı. Dedim işte oğlum bak sizin için, sizin geleceğiniz için, senin için mücadele ediyoruz. Bak senin hakkını savunuyoruz, hukukunu savunuyoruz. İşte biraz sen de dikkat et işte davranışlarına falan dedim. Çocuk dedi ki sen dedi, siz dedi hocam benim adımı biliyor musunuz dedi. O anda çocuğun adını hakikaten de bilmiyordum. Sonra bana dedi ki adımı bilmiyorsanız dedi nasıl benim hakkımı savunuyorsunuz? Benimle ilgili mücadele edeceksiniz ki dedi. Dedim ki çocuğum bak, içinde insanlık sevgisi varsa, insana ait bir şeyler varsa adını bilmediğin, ülkesinde yaşamadığın, hiç göremeyeceğin insanlar için de mücadele edersin dedim. Başka dünyanın öbür ucunda acı çekenler, haksızlığa uğrayanlar, öldürülenler, kaybedilenler, yıkılan, yakılan her yer için bir acı duyarsın ve onlar için de mücadele edebilirsin dedim. Biz öğretmenler işte böyleyiz. Bu duyarlılıktayız.